Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, hadis tarihi dersinde geçen ilk başlangıç olarak hadislerin geçirdiği safhaları üç bölüm halinde ele alacağımız belirtmiştik. Bunlar hadislerin tespiti, hadislerin tedvini ve hadislerin tasnifi şeklindeydi. Biz kısmen hadislerin tespitine başlamış birkaç hususu ele almıştık. Bu dersimizde de sahabe döneminden itibaren ilk asırlarda hadislerin tespitiyle alakalı özellikle birkaç hususa maddeler halinde ve bunların açıklamaları şeklinde ele alacağız. Şöyle ki, hadisleri nakletmede ihtiyatlı davranılması meselesi. İlk dönemden itibaren dinin nakledilmesine vasıta olan Müslümanlar, Kur'an'ın ve bizzat Hazreti Peygamber'in açıklamaları doğrultusunda hadislerin din için fevkalade önemli olduğunu bilmekte ve ihtimam göstermektelerdi. Kur'an'da birçok ayette daha önceki kutsal kitapların ve peygamber olarak onların ümmetine sunmuş olduğu öğretilerinin iyi korunamadığından bahsedilmektedir. Bu ayetlere göre önceki ilahi kitaplar bir kısım tahriflere ve değişikliklere, değiştirmelere maruz kalmış, İnsanlar bizzat elleriyle yazdıklarını Allah'a dayandırmış, bazı peygamberlere söylemedikleri şeyleri nispet etmişlerdi. Şu halde yeni din ve onun peygamberi de benzeri bir kısım tehlikelere maruz kalabilirdi. Dolayısıyla bunun için önlemlerin alınması beklenen bir durumdu. Bu itibarla Müslümanlıkta her konuda doğruluğa, dürüstlüğe verilen önem bilinen bir husustur. Pek çok ayet ve hadislerde de doğrudan veya dolaylı olarak bunlara teşvikler yapılmış, yalan, dolan ise şiddetle yasaklanmıştır. Basit dünyevi işlerde bile durum böyle olunca, dinin iki temel kaynağından biri olan hadislerin naklinde elbette daha titiz davranılmasının gerekli olduğu açıktır. Hazreti Peygamber aleyhisselam bu sebeple bir rivayete göre şöyle buyurmuştur. Benim hakkımda yalan söylemek, herhangi bir kimse hakkında yalan söylemek gibi değildir. Bu itibarla sahabe, Peygamber aleyhisselamdan gelen hadisleri nakletmede ihtiyatlı davranmış, Mümkün mertebe titiz davranmış ve bu hususta öncelikle arz edeceğimiz birkaç madde halinde birincisi hadis rivayetini azaltma tarafına gitmişlerdir. Şöyle ki, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra henüz sahabenin pek çoğunun hayatta olduğu dönemlerde onlar hadis rivayetinde dikkat etmeye ve azami mertebede titizlik göstermeye çalışmışlardır. Bunun için başlıca şu çarelere başvurdukları görülür. Bazı sahabiler Hazreti Peygamber'in buyurduğu gibi rivayet edememe, başka bir ifadeyle rivayette hata yapma endişesiyle bizzat hadis rivayetinden kaçınmışlar, mümkün olduğu kadar az hadis rivayet etmeye çalışmışlardır. Nitekim ilk Müslümanlardan ve Aşere-i Mübeşşere'den de olan Said bin Zeyd'in bir iki hadis dışında neredeyse hiç rivayetine rastlanmamaktadır. Enes bin Malik Hazreti Peygamber'e on yıl hizmet etmiş ve en çok hadis nakleden yedi kişi arasında yer almasına rağmen şöyle demiştir. Hata yapmaktan endişe etmeseydim ben size Resulullah Aleyhisselam'dan duymuş olduğum daha nice şeyleri rivayet ederdim diye ihtiyatlı davrandığına dikkat çekmiştir. Enes bin Malik bir hadisi rivayet edip bitirdiğinde ise aslı gibi Peygamber Aleyhisselam bizzat buyurduğu gibi rivayet edememiş olma ihtimaliyle, endişesiyle ev kema kal, yani veya hadis Hazreti Peygamber Aleyhisselam buyurduğu şekliyle bu gibidir demeyi adet edinmiştir. Yine ilk Müslümanlardan Abdullah bin Mesud ve Medineli bir Müslüman olan Ebu Derda gibi diğer bazı sahabiler de Enes radıyallahu anh gibi hareket ediyordu. Aynı tavrı Aşere-i Mübeşşere'den olan Zübeyir bin Avvam'da da görüyoruz. Mesela bir gün oğlu Abdullah babası Zübeyir'e, doğrusu ben seni Resulullah Aleyhisselam'dan falanla falanın hadis rivayet ettiği gibi pek fazla hadis rivayet ederken işitmiyorum. Nedendir diye babasına sorduğunda o da şu cevap veriyor. Şunu iyi bil ki gerçekten ben Müslüman olduğumdan beri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ayrılmadım. Ama ben onu şöyle buyururken işittim. Kim bana yalan isnatta bulunursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Mütevatir derecedeki bu hadis Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve maq'adahu minen nar hadisi pek çok sahabe tarafından nakledilmesi ve onların da bu hadisin mucibince rivayeti azaltmaları, mümkün mertebe emin oldukları şeyleri nakletmede ihtimam gösterdiklerini buradan da rivayetlerden, nakillerden ve anlatılanlardan görmekteyiz, bilmekteyiz. Yine koca sahabi Hazreti Ömer de hata yapılır endişesiyle hadis rivayet etmeyi azaltmayı emrederdi. İnsanlara bu hususta ihtiyatlı davranmayı tavsiye ederdi. Hazreti Ali sahabenin bu titizliğinin bir sebebini şöyle ifade eder. Ben size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet ettiğimde bana gökten aşağı düşmem ona yalan isnatta bulunmamdan daha sevimli gelir diye meselenin ihtiyatına, endişesine ve tehlikesine dikkat çeker. Bazı sahabeler hadis rivayet eden kimseden o hadisi Hazreti Peygamber'den işitmiş olan başka birini şahit getirmelerini isterlerdi. Bu da ikinci bir onların ihtiyatlı yaklaşımıdır. Buna şu iki hadis, hadiseyi örnek olarak verebiliriz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde o halifeyken bir nine gelerek torununun mirasından kendisine bir pay verilmesini istemişti. Bana ne düşer diye sormuştu. Hazreti Ebubekir önce ben senin için Allah'ın kitabında hiçbir şey bulamıyorum. Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan da senin için bir şey söylediğini bilmiyorum demiş. Sonra bu hususu tetkik için ve ahkamı bu konuda netleştirmek için halka sormuştu. Çevresindeki bulunanlardan Muğire bin Şube kalkıp Hazreti Ebubekir'e şöyle demişti. Ben bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i nine için altıda bir pay verirken görmüştüm. O zaman Hazreti Ebubekir ona, peki seninle beraber buna şahitlik edecek biri var mı diye sormuştu. O esnada Muhammed bin Mesleme aynı şeye, aynı hadise şahitlik etmiş. Hazreti Ebubekir de böylece nineye bu hükmü uygulamış. Orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın taksimat yaptığı gibi altıda bir pay vermiştir. Yani anne olmayınca nineye bu şekilde mirastan da pay düşeceği ifade edilmiştir. Ama vefat edenin annesi varsa nineye miras düşmez.
Hazreti Ömer de aynı şekilde hareket etmişti. Mesela o bir gün Ebu Musa el-Eş'ari onun kapısına geldiğinde içeri giriş için izni almak üzere üç defa kapıyı çalıp selam vermiş. İçeriden onun kapıyı çalmasına dair ve selamına dair herhangi bir cevap gelmeyince geri dönmüştü. Sonra Hazreti Ömer onun ardın, ardından haber gönderip onu çağırtıyor ve kapıya kadar gelip kapıyı çaldıktan sonra geri dönüş sebebini soruyor. O da şöyle cevap veriyor. Üç defa ben izin istedim. Yani kapıyı çalmak üç defa izindir. Üç defa çalmak. Bana izin verilmedi. Ben de geri döndüm. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Biriniz üç defa izin ister de izin verilmezse geri dönsün. O zaman Hazreti Ömer, vallahi buna mutlaka bir delil getireceksin deyince Ebu Musa radıyallahu anh korku içinde sahabilerin bulunduğu bir yere gider ve bu durumu onlara anlatır. Hepsi, oradaki bulunanların çoğunluğu bu hadisi duyduklarını ve bu konuda şahitlik edeceklerini belirtirler. Ebu Musa içlerinden Ebu Said el-Hudri'yi yanına alıp Hazreti Ömer'in huzuruna kadar gelir ve kendisine şahitlik etmesi için onu arz eder. Bunun üzerine Ebu Said el-Hudri de Resulullah Aleyhisselam'ın biriniz kapıyı üç defa çalsın, eğer üç defada da izin çıkmazsa, kapıyı açan çıkmazsa geri dönsün rivayetini bizzat Hazreti Ömer'e takrir etmiştir. Ebu Said radıyallahu anh şahitlik edince Hazreti Ömer Ebu Musa'ya dönüp şöyle demiştir. Şunu iyi bil ki ben seni yalancılıkla itham etmedim. Fakat halkın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkında yalan söylemesinden, yalan bir haberi ona isnat etmesinden endişe ettiğimden dolayı böyle bir uygulamaya gidiyorum, bunu yerleştirmeye çalışıyorum diyerek meseleyi ona izah etmiştir. Aynı olayla ilgili başka bir habere göre Hazreti Ömer olayın sonunda şöyle demiştir. Ben bir şey işittim ve ihtiyatlı davranmak istedim. Esasen Hazreti Ömer'in bu sözü hadis rivayet edenden şahit istemenin sebebini açıkça ortaya koymaktadır. Nitekim onlar böylece hadis rivayetinde ihtiyatlı, dikkatli ve titiz davranılması gerektiğini anlatmış ve ifade etmiş oluyorlardı.
Hadis rivayet edenden şahit istemenin sebebi bu husus, yani hadis rivayetinde dikkatli olmayı sağlamak olduğu içindir ki aynı sahabeler bazen şahit istemişlerdir. Bunun birçok örneğinden biri şöyledir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Şam'a giderken Ser denilen yere geldiğinde Ebu Ubeyde bin Cerrah ve arkadaşları gelip Şam'da bir veba salgını çıktığını, o zaman için taun deniyordu, bir taun çıktığını haber veriyorlar. Hazreti Ömer de sahabeden bir kısım kimseleri toplayıp istişare ediyor. Ortaya farklı görüşler çıkıyor. Oraya gidelim mi gitmeyelim mi? Derken istişare esnasında orada bulunmayan Abdurrahman bin Avf onların yanına geliyor ve konu kendisine iletilince ne olup bittiğine dair o şöyle diyor. Bu konuda bende bir bilgi var. Ben Resulullah Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işitmiştim. Vebanın bir yerde çıktığını işittiğinizde oraya gitmeyin. Bir yerde eğer siz oradayken veba çıkmışsa ondan kaçarak oradan da çıkmayın buyurmuştur. Bunun üzerine Hazreti Ömer halkla birlikte salgın olan, veba olan, taun olan yere girmeden geriye dönüyor. Bu hadisin mucibince amel ediyor. İşte bu ve benzeri haberler göstermektedir ki sahabiler bir kişinin rivayet ettiği bir hadisin kabul edilebilmesi için yerine göre bir şahit getirmesi gerektiğine, aksi halde onun kabul edilemeyeceğine dair bir kanaate kimi zaman istemişler, kimi zaman da bu konuda kesin bir rivayet olduğuna kanaat getirerek bir kişinin şahitliğinde kabul etmişlerdir. Üçüncü bir husus, hadis rivayet edene yemin ettirme, naklettiği şeyin doğruluğunu teyit için. Bazı gerekli durumlarda sahabe ve sonraki kuşak ravileri yerine göre bir kısım kimselere yemin ettirdikleri, teyit etmek için ve tavsiye etmek için o naklinin doğruluğunu bizzat kesin olarak anlamak için yemin ettirmelerine şahit olmaktayız. Nitekim Hazreti Ali'nin kendisine hadis rivayet eden bir kimseye bu konuda doğru söylediğine dair yemin ettirdiği nakledilir.
Dördüncü husus, hadisi Kur'an ve önceden bildikleri hadislerle karşılaştırma meselesi. Birçok sahabinin başka birinden duydukları hadisler karşısında böyle hareket ettikleri görülmektedir. Mesela Hazreti Ayşe radıyallahu anha ölüye yakınlarının kendisine ağlamaları sebebiyle azap edilir şeklindeki bir hadisi hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez İsra suresindeki ve birkaç yerde de geçmektedir. Ve la teziru vaziratun vizra uhra ayetindeki hususla karşılaştırır ve bu ayeti delil göstererek hadisi rivayeti reddeder. Bunun ya yanlış anlaşıldığını ya yanlış ifade edildiğini ya da başka bir maksat belirttiğini ifade ederek bu ayete göre arz ederek meseleyi o hadisi bu konuda illeti görür. Hazreti Peygamber'in böyle buyurmadığına kanaat getirir. Abdullah bin Abbas ise bir konudaki rivayeti şöyle değerlendirir. Veledi zina, yani zina çocuğu üçün, yani anne baba ve çocuğun en şerlisidir şeklinde kendisine ulaşan bir haberi o konuda sabit olan sünnetle, uygulamayla karşılaştırır ayet ve hadislerin çerçevesinde ve der ki şayet o üçün en şerlisi olsaydı annesinin recmedilmesi onu doğurmasına kadar geciktirilmezdi diye böyle bir haberin doğruluğunu kabul etmiyor. Beşinci husus, hadisi ilk duyan kimseden almaya çalışma, ilk merciine başvurma, bunun için gerektiğinde yolculuklar yapma. Hadisleri Hazreti Peygamber'den doğrudan duyup alamamış olan sahabiler, onları diğer sahabilerden öğrenirlerdi. Bu durumda ise mümkün olduğu kadar onu ilk duyan sahabiden almaya çalışırlardı. Bu sebeple yerine göre uzun, meşakkatli yolculuklar da yapılırdı. Sahabeden Cabir bin Abdullah, Abdullah bin Üneys'in Hazreti Peygamber'den duymuş olduğu bir hadisi ondan almak için muhtemelen o dönemde Medine'den Şam'a kadar gidiyor. Cabir bin Abdullah'ın aynı gaye ile Mısır'da bulunan Mesleme bin Mahled'in yanına kadar gittiği de nakledilmektedir.
Sahabe içinde Hazreti Peygamber'den bizzat işitmiş olduğu bir hadisin aklında, kendisinde doğru kalıp kalmadığını tahkik için bile uzun yolculuklar yapanlar vardı. Nitekim meşhur İstanbul'un da şerefi medarı olan Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri de bir dönem böyle yapıyor. O vaktiyle Hazreti Peygamber'den Ukbe bin Amir'le birlikte duymuş olduğu bir hadisin kendi zihninde, aklında doğru kalıp kalmadığını araştırmak için, tahkik ve tetkik için kalkıp Mısır'a kadar gidiyor ve hadisi Ukbe'ye soruyor. Ve tahkik ettikten sonra beldesine geri dönüyor. Sahabe döneminin sonlarına doğru ortaya çıkan bir kısım hadis uydurma girişimleri, fitneleri, araya ikinci, üçüncü ravilerin de girmeleri ve bu konuda daha temkinli olmayı gerektiren ve daha dikkatli olmayı gerektiren bazı tedbirlere sahabeyi ve ravileri sürüklemiştir. Bunun neticesi olarak hadis rivayetinde hadisi ilk duyan kimseden almaya çalışma gayretleri genişler. Bu sebeple hadislerin mevcut en eski ravilerinin bulundukları yerlere, onların memleketlerine kadar gidilir. Bu konuda tabi'in döneminin meşhur ravilerinden Said bin el-Müseyyeb diyor ki, ben bazen bir tek hadisi tetkik için peşinde günlerce yol kat ettiğim, beldeden beldeye dolaştığım olmuştur diye meseleye dikkat çeker. Arapça ifadesiyle errihle fi talebil hadis, yani hadis öğrenimi için yapılan yolculuklar denilen bu faaliyetlerde hadisi mevcut olan en eski ravisinden öğrenmek, hadisi tetkik ve tahsih etmek ve böylece hata ihtimallerini ortadan kaldırmak gibi nice gayeler zor da olsa, meşakkatli de olsa, zahmetli de olsa yapılmıştır ve bunlar güzel neticelerini, semerelerini vermiştir. Altıncı husus, hadisin ravilerini inceleme, hadis ravilerini tetkike tabi tutma. İlk Müslümanlar arasında çıkan siyasi ve fikri bir kısım karışıklıklar, hadisler için bir tehlikeyi beraberinde getirmişti. Bu, her kesimin kendi görüşünü, kendi düşüncesini, kendi meşrebini desteklemek ve muhalifini kötülemek için bazı sözler uydurup bunları da Hazreti Peygamber'e nispet etme teşebbüsü şeklinde de vuku bulmuştu.
Bu durumun ne zaman ortaya çıktığı tartışma konusu olsa da kimisi Hazreti Osman'ın şehit edilmesini, kimisi Hazreti Ali ile olan diğer sahabilerin münakaşalarını, kimisi Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi gibi bir kısım meselelere bağlamakta. Sahabe neslinin sonlarına doğru yaygınlık kazandığı ise ifade edilmektedir. İşte bu gelişme üzerine hadis ve hadisleri alma ve nakletmede daha bir titizlik göstermeye başlandığı söylenebilir. Bu hareketin ortaya çıkmasından sonra hadisi rivayet eden kimseye o hadisi kimden aldığı sorulmaya ve söylenen hocaya, raviye eğer güvenilir biri ise hadis alınmaya bu şekilde devam edilmesi söz konusuydu. Eğer onun aldığı kimse güvenilir değilse bunun hadisine de ehemmiyet verilmiyor, terk ediliyordu. Tabi'in nesli alimlerden birçok kimse şöyle demektedirler. Önceleri şu hadisler dindir, binaenaleyh onları kimden aldığınıza iyi bakın denirdi diyerek bu duruma dikkat çekerler. İbn Abbas radıyallahu anh bu konuda şöyle der. Bizler bir zamanlar bir adamın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediğinde onu işittiğimizde gözlerimizi ona çevirir, kulaklarımızı ona verirdik. Sonra halk hırçın ve uysal develere binince, yani mecazen olur olmaz şeyler anlatmaya başlayınca halktan sadece ve sadece bildiğimiz şeyleri aldık. Belirli kimselerden, güvenilir kimselerden bir kısım şeyleri almaya özen gösterdik, seçici olduk diyerek meseleye dikkat çeker. Hadis ravilerin bu şekilde incelenmeye başlanmasına ve aynı hadisi farklı yerlerde, farklı hocalardan biraz değişik şekilde almış olan kimselerin bu durumu falan ravi şöyle dedi, filan ravi şöyle dedi diyerek anlatması da eklenince hadis rivayetinde senet kullanımı ortaya çıkmıştır. Böylece senetle ilgili hususlar yerleşmeye başlamıştır. Sahabeden sonra tabi'in, tebe-i tabi'in döneminde bu senet sistemi bu şekilde yaygınlık kazanarak hadisin dayanağı, korunağı ve o hadisin intikalindeki bizlere durumunu belirten bir isnat sistemi ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bir sonraki dersimizde biz Hadisle ilgili senet kısmı ve senetle ve isnatla ilgili diğer hususları ele almaya çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.